Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Joy oynayacağım. Birazcık erken açtım. Şu VYS hesabında Freya oynayan arkadaş, kişi, şahıs. <laughs> Benim eşim. <laughs> İçeride şu anda. Beşincimiz AFK kaldı. Uyuyor şu anda. Yani 4 kişi girdiğimizde de çok az güç veriyor. O yüzden 5. bulmak için dedim benim hatun oynar dedim. Yani en azından idare eder dedim. Sonra işte o arkadaş onun hesabı soktuk. Şu an oradan oynuyor. Bu şekilde %7 amblem girmiş, İlham girmiş. Bakalım neler yapacak. Ben şu an video çekeceğim diye içerideyim. Neden beraber çekmiyorsunuz demeyin. Şu anda istemiyor kendisi videoda bulunmak. Ben de pek taraftar değilim zaten. Böyle. Şimdi Joy'u ormanda oynayacağım. Sürekli XP koridoruna gank atacağım. <laughs> Biz de böyle. Biz de böyle. Sürekli XP koridorundayız bundan sonra. Şimdi bakalım neler yapacağız. Aslında Mia misilleme lazımdı ama yapacak bir şey yok şu anda artık. Ormandayım. Selam, selam ver. Selam ver diyelim. Sonra yolumuza devam edelim. Bakalım, çok merak ediyorum neler yapıyor. Şöyle şu ikisini bir kesmemiz lazım. İnandık. Ya işte bak hakikaten böyleler ya. Ben video değil dediğim zaman inanmıyorlar. İnanıyorlar. Bak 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 bak. <laughs> Video dediğim zaman da inanmıyorlar. Böyle bir absürt durum var. Yapacak bir şey yok ama. Ne yapalım? Alıştık artık zaten. Şimdi geleceğim yukarıya. Bir solo kill at be hatun hadi. Hadi. Ah be. İlham hala duruyor. %7 amblem olduğu için şu an epey bir hasar çıkartıyor bu arada. Geliyorum. Hakikaten tam da yani gankimiz de oraya denk geliyor yani. Gidelim hemen oraya. Dördüm. Ah be kardeşim öldüm be. Aa, asist alamadı. <laughs> Ah be. Saldır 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 saldır. Al bütün altını. Al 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 al. Ayakkabı çıkmadan direkt yapıştırmış bütün saldırı itemlerini. Biliyor bu işi ya. 4 olması lazım bu arada. Gelen var çünkü. Jav buraya geliyor. Kes bunu. Güzel ama kill yine benimkinde kalmadı. Jav çimde bir yerde olabilir ya da kaplumbağa alıyor olabilir. Nerede bekliyor? Burada bir yerde bekliyor yani. Bak ben onun görüşünü aldım. Almazsan kaybedersin. Keseyim bunu hemen.
Yapıştır hatun. Vur. Vur Allah'ına kurban vur. Bunu tanklayabilir miyim? Bir tane bile vuruş yersem ölürüm yalnız ya. Vur. Güzel. Güzel. Şunu ben alayım ama. O benim hakkım. <laughs> Güzel. Ayakkabıyı da fiziksel savunma yapmış. Aslında büyü yapsa daha iyi olabilirmiş. Koridorundaki adam için de ama yani uzun vadede Jav ve Mia için iş yapar. O da iyi. Sıkıntı yok. Dediğim gibi ben sürekli ona yapışık oynayacağım şu anda. Bir sıkıntı çıkmasın. Vur, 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 vur. Yukarı gidene kadar ultim zaten tekrardan dönecek. Şu an maviyi alacağım. Üstteki ormanı alacağım. Sonra geçeceğim. Ver bakalım şunu da. Üçüncü item bir kar sopası akar gibi duruyor ama hayırlısı. Ultiye şu anda bayağı var. Koridor değişseler gerek var mı? Gerek yok ya. Ama aşağı gitmesi lazım Yve'in ama. Ben şu an aşağı gideceğim. Geliyorum. Geliyorum. Oraya da bir kazandığımız anda oyun zaten bitecek büyük ihtimalle. Geldim. Oraya var ya nasıl oynayacağım şimdi? Oraya neler yapacağım? Güzel. Ölmeyeyim lan. Ölmem değil mi? Tamam. Ne yapıyor benimki yukarıda? Ah be. Biraz şımardı galiba. Hiç büyü savunması yok. Ayakkabısı büyü savunması olsaydı ona karşı orada ölmezdi ama. Ayakkabısı fiziksel savunma. Yapacak bir şey yok yani. Hop. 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 Nedir üstünlüğümüz şu anda takımca? 2000 altın çok yüksek bir fark değil. Rehavete kapılırsak ölürüz. Ultiye basmaya gerek yok buna. Gel al burayı. Jav oralarda bir yerde olma ihtimali ne Jav'ın? Kötü oynadım ya. Saldır. Aç aç ultini. Aç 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 aç. Onu kesemeyiz. Aman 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 aman. Umarım fiske falan atmaz. Pençem yok şu anda, şeye de giremiyorum. Bir dakika şuradan ultiyi açarsam eğer.
Güzel. Güzel. En fazla bir tane ulti atar. O da zarar vermez. Güzel. Arkada Lunox var. Hiç Lunox bilmiyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Güzel. Hemen şimdi bir tur daha kaplumbağa alıyoruz. Eğer şunu yaparsam ölümsüz hale gelebilirim. Şeyi de kestiler. Midi. Ultiyi hemen açayım buradan. Burayı hızlı bir şekilde aldıktan sonra yolumuza devam edelim. Tam olarak altına yansımış değil bu ezmişliğimiz. 4K altın farkı çok büyük büyük bir fark değil bu arada. Yani bir harekette kapanabilir. Benden 4 asistli bir shutdown alsalar bir anda bakmışsın o fark kapanmış yani. O yüzden dikkatli oynamakta fayda var ama Lunox korkutucu gelmedi gözüme. Beni kesecek pik o açıkçası ama pek sıkıntı gibi durmuyor. Jav oralarda yok mu? Oralarda. Bence oraya oynayamayacaklar ama oynarsa da rakip hata yapar. O yüzden. Vallahi kestiler. Bir kestiler. Nasıl ölüyorlar anlamıyorum. Şurada nasıl deflerken ölebilirsin ki şu pikleri? İçeri girdi. Nasıl girdi anlamadım. Şu anda burayı itmek daha mantıklı. Oyun kazanmak istiyorsak. Hemen burayı itiyoruz. Adalet kılıcını da patlatıyoruz. Kuleye çökecek. Kafaya koydu. <laughs> Kafaya koydu. O kuleye çökecek. Hadi bakalım. Normalde bu kadar hızlı ezmiyoruz ha. <laughs> Apayrı bir dünya şu anda. Aa, yanlış oynadım. Çok kötü oynadım ya. Aha! Aha! Vur! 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 Lan! Aa! <laughs> Atladı! Atladı, kesiyor. Ultin yok mu ya? Nerede bunun ultisi? Ah be! <laughs> Ah, ah, bitirse var ya efsane olurdu, efsane. Ben bu arada çok kötü oynadım burayı ya. Çok kötü oynadım. Ta ilk şurada Q W yapayım dediğim yerde yapabilseydim var ya. Orayı mahvetmiştim yani. Şimdi bağırıyorsun, heyecanlanıyorum. <laughs> Tamam. Bağırmayacağım.
Hemen red'i alayım. Hemen red'i alayım. Lord'a girebiliriz. Zamanı geldi zaten. Hadi bakalım. Hop. Öldü güzel. Şu adalet de bitsin de hasarım tamam olsun ya. Aha. Son itemin çok bir kıymeti yok. Ne çıkarsan çık. Şu an bitti zaten. Vur bakalım. Konsantre ya da şey yapabilirim ya. Kan kanatları yapmayayım mı? Gözümü kaşıyordum. Aha, benimki sattı. Ha, olsun olsun, taktik taktik. Biz Lord alalım diye orada adamları oyaladı.
Did know you were in a puddle, right?
Sırf biz Lord alalım diye ya.
Sometimes curiosity kills the cat.
Çok fazla vurdum ha bu arada.
Please don't tell on me.
Bak orada az önce ultilerini aldı. Biz de geldik bitirdik oyunu. Ya hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Geliyorum oraya şimdi. De buraya oynamak şimdi birazcık zor olacak. Kar sopası da yok.
I could use some cupcakes now.
Bir daha giremem oraya. Güzel. Bitti galiba zaten. Güzel. Aa, bitmeyebilir. Penta! Penta attı. Helal lan. Helal lan sana. Güzel. Galiba benim MVP gitti. Son anda. O killerin hepsine katkım olsaydı alırdım. Ama şu anda vereceğini sanmıyorum pek. Aa, verdi. Güzel, hem de bayağı farklı almışım yani. Çok güzel. Hasarım da %33, o da %11. 3'te 1. <laughs> Güzel güzel. Şimdi bir elde Fanny oynayacağım. Banlardan <laughs> bahsedeyim. Neden Gloo banladık diye. Şimdi normalde oynadığı kahramanlar ormancı kahramanlar. Lancelot, Harley, Hanzo falan oynuyor. Yani diğer taraftan da Freya oynayabiliyor. Şimdi XP koridorunda Gloo çoğu kahramana çok büyük bir... Aa, yine aynı pikler aynı oyuncular geldi galiba. Aynen. Gloo koridorda çoğu kahramana karşı inanılmaz bir üstünlük kuruyor. O yüzden direkt banlatıyoruz ki hani Freya karşısında çok büyük bir üstünlük kuramasın. Benimki orada rahat oynasın diye. Freya da genel olarak birçok oyuncunun main kahramanı, hatta OTP'si <laughs> diyebiliriz. O yüzden hemen ikinci pick'ten de Freya'yı aldırdım. Rahat rahat oynasın diye. Bu banları yaparken de arada Fanny'yi unutmuşuz. Ben oynamadığım, oynamayacağım maçlarda genelde banlıyoruz. Kalmasın diye, uğraşmamak için. Öyle. Şimdi Şöyle bir saldırı hızı itemini önerelim. Kim var ormancıları? Jav. Şuradan başlayalım ya. Bundan sonra yukarı doğru geçeriz. Yine yukarıda bu arada. Güzel. Buna bir yardım lazımdı ya. Bunu çok geç keseceğim şimdi ama bak. Burayı. Şey nerede? Osman'ım yapma. <laughs> Osman'ım nereye gidersin? Elinin körüne giderim Safiye. Ben her sabah nereye giderim? Kanka çalamazsak sıkıntı yalnız.
Fight alongside you, brother.
Hı? Ama bir çalarsak da. Oha oğlum çok vurdular ha. Abi Javo ya. Jav'la şaka olur mu? Kurbanınız olayım. Çaldık da işte Jav yani. Ne yaparsan, ne kadar geri düşerse düşsün vuruyor. Oho benim ormana geliyorlar.
Is within reach for me.
Benimki ne yapıyor yukarıda? Alfa ile kafa kafaya. <laughs> Aa misilleme. İlhamı basmış mı? Saldırırken bir de basmamış İlhamı. Şimdi bastı. Hey yavrum be. Hey yavrum. Şimdi o bitecek. Sonra ben orayı pataküte. Lan oğlum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? O nasıl duvar lan? <laughs> Lan o nasıl duvar? Kanka benim pençem çok güçlü yalnız. Aga be. Hey be. Solo kill Freya. Şu an bizim dediğimiz, ne yaptığımız çok önemli değil. Bu arada duvar muhabbeti de bambaşka bir muhabbet oldu. Lan abi benle duvar.
On a surprise attack.
<laughs> Tamam. Çaldırdım bu arada onu ha. Bunun da misillemesi yok.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şimdi ben onu tekleyeceğim, siz durun. Nasıl onda kalıyor lan? Çök kuleye. Çök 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 çök. Çök kuleye. Vur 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 vur. 2-0 oynuyor. Farmda da zirvede şu anda.
Dressed in a gown
Güzel. Eforsuz. Red'i var sanırım. Önce ama bir kaplumbağa lazım bize.
You tag-alongs can't even
Kufra falan nerede acaba ya? Onun bir görüşünü alaydık iyiydi aslında da. Şu anda alamayacağız gibi duruyor. Oo gelen var.
My brother and I.
Aman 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 atamıyordum bir an. Ne oluyor? Jav redimi ve ormanımı alıyor olabilir mi? Yok. O korkudan sonra daha benim ormana pek giremez gibi ama belli olmaz yine de. Altında şu anda yukarıdayım. Epey bir iyi durumdayım.
I'll show you how to dance in mid.
Bakalım ne yapacak. Sanki baskın yiyecek gibi ama benimki. Dur bakayım. Aynen. <laughs> Çok belliydi yani. <laughs> Ama kurtuldu oradan. <laughs> Nasıl çıktı lan oradan? <laughs> Nasıl çıktı oradan acaba? Bu arada red'i çıktı sanırım Jav'ın. Bir selam verelim arkadaşımıza.
Don't question it close combat.
Pardon. Yanlış bir oyun oldu. Tekrardan onun hizasına, mesafesine girerim diye düşündüm ama giremediğim için de birdenbire combo diğer yere gitti. Enerjim turşu oldu, hasar turşu oldu falan filan. Birazcık olmadı.
I will fight alongside you, brother.
Kes bunu. O sende. Hadi. Ultini niye açmadın? Ultini aç. Eyvah. Eyvah. Ha, ultisini açıp saldırabilir. Dur bakalım. Saldır. Aşağıya da hiç gitmiyoruz ama. Ha, ultini aç, saldır. Aha, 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 aha. <laughs> Ölme, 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 ölme.
Where are you looking? I'm here.
Güzel.
Any place is
<laughs> MVP alacak ha. Harbi MVP alacak ya. Eyvah. Mia bizim Beatrix'i yer bu arada. Turşu seni. Mavim bitmiş. Yolun yarısında fark ettim. Şimdi çıkayım buradan.
I will land on a
Buff'ları almam lazım. Ve zırh delmeyi bitirmem gerekiyor. Benim bütün ormanları kesiyor ya.
Some birds are never.
<laughs> Hepsini alıyor benim ormanların. Neyse alsın.
I went a bit too far.
Hop hop hop. Eyvah, kaplumbağa gitmiş. Şu arkadaşlar, gidip şu Mia'yı bir kesmek gerekiyor artık. Nerede Jav?
Needlework? Not my thing.
W'sunu almam lazım rahat oynamak için. Ne var onda ya?
My brother and I will shoulder the family glory.
Çok az vurdum. Yürürken combo oturmuyor. Acaba ona mı denk geldi? Ne oldu anlamadım ama. Şu Mia'yı ciddi anlamda düşürmemiz lazım. Çok acil. Aha, benimki yine başladı yargıya. Mia düşmezse başımıza bela alacağız. Harbi fit dedi. Az önce penta attı, şimdi 0-5 oynuyor. <laughs> Bu nasıl bir düşüş kralım? Bu nasıl bir batış be?
Destroy the
<laughs> Bu nasıl bir yıkılış be? Lan tank gelsene. Benim gelmem lazım aslında da.
I am here.
Herkes şu anda free'ye oynuyor.
How to dance in midair.
Bir de farmını çaldım. Eyvah eyvah. Şunu bir keselim ya.
I'm planning on a surprise attack.
Güzel. Sen biraz fazla şımardın Merto. Merto. Base atmam lazım arkadaşlar. Hiçbir şey yok şu anda. Ve buff'ları kesmem gerekiyor. Güzel bakın aşağıya bir kere düşürdük. 2 tane kule aldık.
Some birds.
Sıra bana geldi. Aynen öyle. <laughs> Aynen. Aynen öyle. Tam biz de ondan bahsediyorduk işte. <laughs> Sıra bana geldi. Güzelmiş. Oo, yalnız aşağıda Vale neler yaptı. Eyvah eyvah. Benimki yine kulesine gidiyor. Şuraya bir girersem.
You tag along, can't even touch my shadow.
Teşekkür ederim sana. Korkmuştur büyük ihtimalle ya. Çok korkutucuydu yani.
Really? Not like this.
Kanka sen de çok korkutucusun. Ne ara geldin buraya birader? Mia çok sıkıntı. Bakalım. Aha. Aha. İzliyoruz. İzliyoruz. <laughs> Çok güzel. Ama onu kesemeyecek.
Where are you looking? I am here.
Ona yetişmem lazım. Güzel. Eyvah. Ölme. Ölme, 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 ölme. Çık, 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 çık. Tamam.
Understood.
Şu Mia'nın doğa rüzgarı var mı? Yok. Güzel. Daha çıkmıyor da yani. Daha en az 3-4 dakika olmaz onun doğa rüzgarı. Onu bir teklemek lazım ama botu mu itmeye gitti yoksa base'in içinden mi bekliyor bilmiyorum. Bir görmem lazım. Güzel. Onun düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Kufra'nın atladığına dikkat etmedi. Mini haritaya bakmadı. Bu yüzden de öldü. Cezasını çekti. Hemen şurayı da alayım. Şunu çok fazla açtım değil mi? Buna tilt oluyormuşsunuz gerçi siz.
Don't dress me down for the close combat.
Niye bunu açıyorum? İtem kontrolü yapıyorum yanlış bir şey olmasın diye galiba ama bunu biraz abartmış olabilirim. Dikkat edeceğim arkadaşlar, söz. Son zamanlarda çok açtığımı söyleniyor. Yok. Yok yok kardeşler yok. Ben size gelemem. Hala çok açıyorum değil mi? Allah Allah, niye açıyorum acaba? Yok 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 kardeşler.
I will fight alongside you, brother.
Deyip şöyle sürekli bir ekran açıyorum. Biraz yorucu olabilir sizin açınızdan galiba. Şunu öner.
My brother and I will shoulder the family glory.
Güzel. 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 Lord var. Benimki ölmüş yine. Buranın pasifi duruyor mu?
Just a little birdie passing by.
Durmuyor. Aldık rahat bir şekilde burayı. Bottan var ya ne minyon geliyordu var ya. Üf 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 üf.
Where are you?
Güzel. Hemen Lord'a geçmemiz lazım. Bitti mi lan? Uzmanım Mia oynarım. Niye oynamayayım? Oynarım. Olur.
I will fight alongside you, brother.
Bir şey değil mi? Çıkmam lazım.
I went a bit too far.
Çıkmam lazım şu anda. Merhaba. Obicim merhaba. Merhaba. Sonra da merhaba. Biter mi? Kim var? Vale. Vale kardeş. Beni kesemezsin de diğerlerini kesersin. <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Oynuyoruz. Vur. Bitir. Güzel. Güzel. Huh. Eğlendim ya. Keyifliydi.
Victory!
İyi ya, adam yoksa bundan sonra benim hatunu sokarım oyuna. Akşam saatlerinde belki olmaz ama bu saatlerde olur. Gerçi akşam oynamıyorum zaten. 444 olsun da bir SS alalım. Böyle güzel şeyleri severim. Aha bro bak az önce penta attı, MVP adaydı, şimdi bronz aldı. Hayat böyle işte, garip. Evet, bu maçta da %30 hasarım var arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.